Herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde liman yoluna komşu bir konumda hızlı satışın olduğu bir bölgede bitişik nizam ikili villanın tanıtımını yapacağız. Şu anda burada üç artı bir e, bitişik nizam bir villa var. Otopark alanı mevcut. Ön, ön bahçe terası, arka bahçe terası, dilenirse otomatik kapı koyulabilecek bir sürgülü kapısı falan mevcut. Yan yolların tamamını parke kili taş, yani Arnavut kaldırımları tarzında falan yapılmış. Kameraman şu anda ön taraftaki bahçe terasını gezdirecek size. Sonra yavaş yavaş arkaya doğru gelecek. Villanın tamamında kat kalifer tesisatları mevcut. Klima çıkışlarımız mevcut. Bunların hepsi e, opsiyon olarak bütün hepsi eklenmiş. Onun dışında kameraman oraya basma. Biraz sanki yumuşak sulandığı için. Burada bir bahçe alanı var. Dilerseniz buraya bir kamelya alanı olarak kapatabilirsiniz. Bak orada su var, dikkat et. Bir kamelya olarak buraya kapatabilirsiniz. Hemen arka tarafa zoom çekmeni istiyorum senden oradaki villaya. Bak orada bir barbekü falan yaptılar. O villayı biz kendimiz yaptık. Ee, daha önceden yaptık. Oranın hızlı bir şekilde satış falan gerçekleşti. Şimdi dilerseniz burayı bu şekilde kapatıp buraya kadar bu şekilde mesela bu ön tarafı böyle kapatıp buradaki sürgülü camı da buradan çıkartıp biz de kendi ekibimizi göndeririz. Çıkartıp mutfağı büyük bir mutfak, yani bir salon büyüklüğünde büyük mutfak haline getirebilirsiniz. Bu da çok güzel olacaktır. Güvenlik kamera çıkışlarımızı falan bütün hepsi mevcut. Zaten iskanda alındığı için herhangi bir sıkıntımız yok. Zaten klima çıkışları da bu şekilde ve diğer tarafta gördüğünüz üzere yavaştan içeri doğru gel güzel kardeşim. Girmeni istiyorum içeriye. Gir. Şimdi güzel bir hol alanı var. Az önce biz e, bir tane villanın daha tanıtımı yaptık. Hemen arka tarafta bir tane villanın daha tanıtımını yaptık. O da metrekare olarak böyleydi. Ama orası dört yaşında. iki bin on dokuz yapımı yok. iki bin on dokuz iki bin yirmi. Yok ya daha. Kameraman iki bin yirmi bir olduğunu söylüyor da ben iki bin on dokuz iki bin yirmi diye hatırlıyorum. Ee, ortalama beş yaşında, beş altı yaşında. Orası on milyon fiyat istiyor. Burası dokuz milyon yedi yüz elli, sıfır bir yapı. Sıfır yapının e, size ne gibi bir avantajı var? Sıkıntı daha az çıkar. Bir sıkıntı çıktığı zaman bu elektrikçi arkadaş daha burayı yeni yaptığı için, daha yeni teslim ettiği için malın arkasında bugün gelir bunu yapar. Dışarıda bir patlak çatlak vesaire bir şey olduğu zaman bunların hepsi hızlı bir şekilde yapılır. Bunların birçok malzemenin garantisi daha devam ediyor. Ama beş altı yaşındaki bir yapıda şunu yapamazsınız. Kardeşim sen benim beş sene önce bir tane villamın tesisatını çekmiştin. Suda bir patlak var. Adam diyecek abi beş sene önce doğan çocuk şimdi okula gidiyor. Ben beş sene önceki suyun sana gelip yaparım ama belli bir ücret alırım, bir servis alırım. Ama mesela burada bir patlağım var, bir çatlağım var vesaire bir şeyim var. Bunlardan senden herhangi bir ücret alınmaz. Mesela iç kapılarda bir vuruk var, bir çizik var. Bunların onarım bakımı yapılır. Gel mutfak alanına doğru geçelim. Bak yine tekrardan söylüyorum. Şimdi buranın iskanı alınsın diye bu şekilde yapılmış.
Ben kendim şahsi olarak buraya alırsam zaten buranın üstü kiriş olmadığı için bu camı komple karşı tarafa kadar alırım. Veya bu camı böyle komple ters çevirip şu karşı tarafa doğru alırım. Yukarıdan bir tane samcı panel, güzel bir ters tavan alçıpanla bu mutfağı olabildiğince büyütürüm. Burada bulaşık makinesi, öğütücü evye, ocağımız, davlumbazımız, mikrodalgamız, fırınımız, buzdolabımızı koyabileceğimiz güzel bir alanımız mevcut. T V çıkışlarımız falan da var. Burada da güzel bir klima çıkışımız var. Kat kalorifer tesisatımızın falan hepsi burada döşeli. Şu merdiven altı lavabonun güzelliğine bakar mısın? dört artı bir villa gibi değil mi?
Bayağı büyük. Ama sana bir söyleyeyim mi? Geniş, ferah. Yani tavan olarak bak.
Tavan olarak yani mesela uzun olabilirmiş. Mesela bu merdivenin altına kadar gidebilirmiş ama onu yapmamışlar.
Bir anlamı yok.
Neden? Çünkü ölü bir alan. Sen oradaki güzel portmantoyu göster. Orada güzel bir işçilik var. Oraya da göster. dokuz milyon yedi yüz elli bin T L buranın satış fiyatı. dokuz milyon yedi yüz elli, yok. dokuz milyon yedi yüz elli bin T L oranın satış fiyatı. Güzel bir rakam. Değerlendirilir. Gerçekten değerlendirilir. Pazarlığı var. Tabii güzel bir pazarlığı var. Pazarlık yapılır. Güzel teklifleriniz falan varsa bunlar sunulur. İçeride komple açık tonlar kullanılmış. Seramik. E, ortak kullanım alanlarının tamamı seramik, yatak odalarının tamamı parke. İçeride kullanılan boya renginin tam tonunu bilmiyorum ama onlar da güzel böyle bir kırık beyaz tonlarında. E, seramik alanların olması gerçekten güzel ortak alanlarda. Temizliği rahat rahattır. Islak ayakla çıktığınız zaman parke bir süre sonra yıpranır ama seramikte bu olmaz. Banyo çok güzel, çok büyük. Öyle değil mi?
Evet.
Bak çamaşır makinesinizi, termosifonunuzu koyabileceğiniz alanlarınız da burada mevcut. Bak şunu yapmak istiyorum. Hangisiydi bilmiyorum ama. Bu değil. Bak gel. Kumandalı sistem. Kumandayı dilerseniz buraya da montaj ettirebiliyorsunuz. Aparatı falan mevcut. Burada tek kumandayla açılıp tek kumandayla kapatma işlemi de yapabiliyorsunuz. Yatak odanız olabildiğince büyük. Ortalama on beş on altı metrekare büyüklüğünde bir yatak odanız var. Ön tarafta güzel bir balkon terasınız ve buradan deniz manzarasını göstermeni istiyorum senden. Yani şimdi karşı tarafı bahçe olarak kullanıyorlar. Ne kadar bir süre daha bahçe olarak kalacak bilmiyorum ama kaldığı süre boyunca sizin manzaranız kapanmayacak. Böyle bir avantajınız var. Önünüzde hemen yol, direkt liman yolundan bu tarafı bir daha gösterir misin? Bak direkt liman yolundan direksiyonu kırdığın gibi direkt geliyorsun, villanın önüne doğru girip sağlıyorsun. Bu da çok güzel bir avantaj. Yani liman yoluna tabii tabii dolmuş geçiyor.
Dolmuş geçiyor.
Direkt oradan güzergahtan buraya gelebiliyorsunuz. Bunların hepsi villanın üzerine gelecek ekstra artılardan birileri.
Peki, peki burayı kaça alsak mantıklı Serkan Bey?
Birkaç tanesi. Buyur. Burayı kaça alsak mantıklı? Burayı benim nezdimde e, dokuz, dokuz iki yüz elli bantlarında alınırsa burası güzel. Hatta sekiz yedi yüz elli, dokuz bantlarında alınırsa tadından yenmez.
Peki müşteri gibi sorayım. Hocam yedi milyona bırakır mı?
yedi milyona bırakamayız. Çünkü buranın sekize de bırakmaz.
sekiz buçuk üzeri teklifleri değerlendirebileceğini tahmin ediyorum ama söz veremem. Versin diye sizin için çabalarım ama o fiyata verecek diye boğazını sıkamam müteahhitin. Onu söyleyeyim ben size. Burada tekrardan bir ortak kullanım V C banyomuz var. Havlu panlımıza kadar bütün hepsi mevcut. Ayna ne kadar güzel değil mi? Illuminati'nin gözüne benziyor. Ondan sonra gel güzel kardeşim. Bak tavan yüksekliğine bakar mısın? Tavan yüksekliği çok güzel burada. Olabildiğince geniş, ferah. Öndeki terasta bir şey beğenmedim. Onu sana göstereceğim. Bu oda da güzel. dokuz milyon yedi yüz elli bin T L buranın satış fiyatı. Bakın dilerseniz burayı kapatabiliyorsunuz. Gel bak yan tarafı göster. Şu tarafı göster. Tekrardan geri bozabilirsin. Bu tarafı göster. Bu şekilde burayı kapatabiliyorsunuz. Böyle bir rahatlığınız var. Bakın buranın ruhsatında, şimdi iskanı alındı buranın. Buranın ruhsatında buranın alınması için mecbur bu kulağın projede olduğu için bunun yapılması lazım. Ama şuna değinmek istiyorum. Bak mikrofonu yanaştıracağım. Sesi dinleyin. Burası gaz beton. Dilerseniz iki balyoz darbesiyle burayı kaldırıp terası daha büyük bir hale getirebilirsiniz. Ve buranın üzerini kapattığınız zaman daha güzel bir alan olacaktır. Onu da söyleyeyim ben size. E, dokuz milyon yedi yüz elli bin T L buranın satış fiyatı. Zaten gördüğünüz üzere liman yoluna sıfır bir konumdayız. Buradan Mavişehir'e iki iki buçuk kilometre. Buradan en yakın yüzülebilir denize ortalama iki kilometre uzaktasınız. Buradan Altınkum üçüncü koy, e, Yat Club, Yat Marine falan gitmek isterseniz de ortalama beş altı kilometre bir şeyin mesafeniz var. Buradan Apollon Tapınağı'na bir kilometre, buradan şehir merkezine bir buçuk iki kilometre uzaktasınız. Burayı yerine göre ziyaret etmek isterseniz sol altta numaramdan beni arayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın, esenlikle kalın.